Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sesinizi anlık ya da var olmuş bir kayıtta anında nasıl başka bir kişiye dönüştürebilirsiniz bunu göstereceğim. Barack Obama'dan tutun, Harry Styles, Justin Bieber, o bu bütün herkesin sesi burada mevcut. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı voice.ai, zaten açıklama kısmına bırakacağım. Burada diyor ki gerçek zamanlı ses değişimini yapın. Çok basit bir kurulumu var. Sadece buraya tıklıyoruz. Bizim için indiriyor. İndirdikten sonra kuruyoruz. Ben kurdum. Şöyle bakın burada mevcut. Açtığınız zaman sizi böyle bir kısım karşılıyor. Bu kısımda istediğiniz kişinin sesini seçebiliyorsunuz. Tabii ki de burası gelmeden önce sizden bir kayıt istiyor. Hızlıca mail adresinize kayıt yapıyorsunuz. Ve bakın burada diyor ki 4600 krediyle bunu kullanabilirsin. Burada da size bir kredi veriyor. Farklı mail adresleriyle yapabilirsiniz. Örneğin şuna tıklıyorum.
This is a standardized audio.
Ve bana onların sesini veriyor. Elon Musk diye aratabilirim. Aklınızda birinin sesi varsa bakın burada şey de almış, rating de almış. Yani bununki daha iyi diyor. Bununki kötü diyor. Bunları daha kimse denememiş. Bir bakalım.
This is a standardized audio sample.
Burada gördüğünüz gibi sesi kullanamıyoruz. Train dediğiniz zaman ben buradan sesi kullanabilirim. Ya da şöyle burada ana sayfaya nasıl gelebiliriz diye bakıyorum. Bu örneğin ücretsiz. Ben buna 100 dediğim zaman burada ya bir MP3 dosyası <clears throat> atabiliyorum. Bakın your files, audio files will appear here. Yani buraya bir ses dosyası atabilirsiniz. Ya da şöyle şurada click to switch voice, yok bu değil, pardon, kusura bakmayın. Ben de yeni baktığım için ready dediğim zaman yok, bunda değil. Biraz önce yapmıştım.
Şurada sesim şu an kayıt oluyor. Burada sesi değiştirebiliyorum. Burada bakın burada yükle dediğimiz zaman buradan yükleyebiliyoruz ya da buradan sesimizi kaydedebiliyoruz. Biz bunu değiştirelim. Bakalım. 5270 kredimiz mevcut. Herhangi bir sese tıklayalım. Örneğin bakalım bu Justin Bieber.
This is a standardized audio sample.
Hangisi daha yakınsa onu deneyelim.
This is a standard.
Burada Recommended'da Top Quality'ye tıklıyorum. En iyi sesleri görmek için.
This is a standardized
Şimdi hepimizin kulağına aşina olduğu bir ses bulursak bence daha güzel olur. Mesela bu.
This is a standardized audio.
Bana sanki hepsi aynıymış gibi geldiği için şu an
This is a standardized audio sample.
yani benziyor. Daha da aşağı iniyorum. Rick and Morty'den bakalım.
This is a standardized audio sample to demonstrate voice stability and tone without any voice acting.
Yani bunu deneyelim. Train diyorum.
For optimal results, try
Şimdi beni oraya aktaracak, bu sesin yüklenmesini bekliyor. Ben bunu hiç beklemeyeyim. Siz mantığı anladınız. Buraya tıkladıktan sonra biraz önce açılan sayfa gibi açılacak. Sol taraftan sesinizi kaydedebilir ya da sağ taraftan yükleyerek deneyebilirsiniz. Bence güzel. Her seferinde de farklı bir şekilde hesap açarak bunu ilerletebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.